Arkadaşlar merhaba. S A.
Günaydın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam. Arkadaşlar iPhone on dört Pro Max aldık. Herkes aldı. Dediler siz niye kusur kalıyorsunuz? Niye kalalım dedik ki. Kuzen dedi ben alırım ya. Alma dedim, yapma dedim. <laughs> Dinlemedi.
Arkadaşlara söyledik, getir dedik yurt dışından. Getirmediler.
Evet. Bir iki tane yalancıyı gönderdik. <laughs> Yok dediler.
<laughs> Yok dediler. Oradakilere söyledik. Onlar hiç yok dediler.
Evet.
Ondan sonra dedik ki kasaba minnet edeceğimize.
Kimseye minnet etmeyelim lan. Kasap, minnet, kesmek, demek. Bu kelimelerden uygun bir cümle kur, büyük bir çıktı al. Çalışma odama asacağım.
<laughs> Neyse anladınız orayı.
Biz de gittik.
Yurt içi aldık arkadaşlar. Gitmedik. İnternetten aldık geldi.
Yani internetten aldık geldi.
<laughs>
Türkiye garantili.
Evet.
Hiç öyle fazla matematik yapmaya gerek yok. Yok üç bin lira ucuzmuş, beş bin lira pahalıymış. Yok işte şey, he.
Kıbrıs'a gideceksin, işleteceksin, geleceksin falan. Gidiş geliş ne kadar tutar? Uçağa mı bineceğiz, vapurla mı gideceğiz?
Gideceksin orada kumar bataklığına mı saplanacağız, ne olacak?
<laughs>
<laughs>
Buna vermediğim parayı.
He, oraya vereceğim, bayılacaksın, geleceksin.
Bunlar da hepsi Çin'den geldi. Hepsi mi Çin'den geldi?
Bunlar Çin'den geldi, bu İngiltere'den geldi. Çin'de artık yani hızlanmış bayağı ya. Bunlar da iki haftada geldi. Aras Kargo ile anlaşmışlar. Çin'den gelen ürünler.
Telefon almadık, aparatları aldık önce.
E, tabii canım.
<laughs> Sonra da telefonu aldık. <laughs> Mecbur bıraktık biraz kendimizi.
Tele- <laughs> Aparatları aldıktan sonra mecburen bunu almak zorunda kaldık.
Bir ekran koruyucu için on dört Pro Max aldık biliyor musunuz? <laughs> Kaç gigabayttı bu?
iki yüz elli altı gigabayt.
Evet, iki yüz elli altılık aldık.
Mor renk istiyorduk ama mor renk yok piyasada, bulunmuyor arkadaşlar. Yine.
Bir mor renk için on bin liraya değer mi arkadaşlar? Ya bırakın bu işleri arkadaş ya.
Ya on üçle kıyaslanamaz.
Bizimki ne?
Bu on dört ya.
on üç ne?
on dört arkadaş. on üç ne ki yani?
Evet. Ada yaptı adam buraya. Koca teknoloji yani <laughs> devi.
üç. Yani on üç dediğin nedir ki yani?
Şunu şuradan kaldırmadı. Ada yaptı buraya. Burayı çözdü yani biliyorsun.
İyi tamam.
Söyleyeceğiz mi fiyatını? Link vereceğiz mi?
Ya yok.
Kanalımızın mottosuna aykırı bir şey yaptık. Ucuz, <laughs> en ucuzu dedik, en pahalısını aldık. <laughs> O yüzden fiyat söylemeyeceğiz. Gidin Apple Store'a bakın.
Hadi açsana ya kutuyu, tamam. Çok evet.
Neyse, kuzen de o iPhone on bir vardı, vardı. İlla dedi iPhone on dört, iPhone on dört alalım dedi. Herkes aldı. İşte bir sürü kanal biliyorsunuz bu konuyla alakalı. İlk biz açtık, Almanya'ya gittiler falan filan.
Ee,
Hiç öyle şeylere gerek yok. Abartılacak hiçbir şey de yok aslında. Telefon işte. Zaten on beş zamanı <laughs> yaklaştı neredeyse.
yani.
Ee, bir yıl sonra, bir yıldan az bir süre sonra on beş çıkacak. Onun için de yurt dışına gidip en önce ben aldım, ilk ben açtım. İşte şuradaki jelatin sesini falan dinletecekler. Çok abartmaya gerek yok ama biz de almışken bir videosunu çekelim istedik.
Yani he, almaya gerek var mı?
<laughs>
O zaten ayrı bir konu. Şimdi bu on bir. on bir ile kıyaslayayım.
Kutuyu kıyaslıyoruz, içi boş.
<laughs> Yok arkadaş ya, kutuya yetti para.
Yani şu da işinizi görebilir arkadaşlar.
Kutu bulduk, kutu aldık ya. Ne yapalım yani?
Bu da işinizi gör. Alo alo. Başka bir şey yok yani. Ne var? Bir WhatsApp yok. Ama e, M S N kullanıyorduk bunda biz önceden ya. M S N vardı bunda.
N doksan beş ya bu.
N doksan beş kral telefondu yani o zaman çıktığında bin lira bir para verdik, hatırlıyor musun?
Evet.
Yani kaç senesinde hatırlamıyorum ama.
Bak. Bir şuna bak, bir şuna bak. Şöyle. Aradaki fark. Teknoloji nereden nereye geldi? Kalınlık.
Kalınlık evet.
<laughs> Akıllara zarar.
Ama bir de şöyle bir şey var onun, kızaklı ya, iki tarafa doğru kızaklı falan, böyle çok değişik özellikleri vardı onun.
Ha, burada iki tuş için kızak yapmışlar işte.
Müzik evet.
Ön kamera var. Arka kamera var.
beş megapiksel arka kamera vardı.
Neyse, konumuz bu değil.
Atma lan atma.
Bu hiç değil. Kır bunu da.
Kıy, kıy, kıymetli bu.
En küçüğünden başlayalım ya her zaman için. Ortadan cart diye.
En küçüğü. Valla paketlerde ne var ne yok unuttum ben ya. O kadar uzun süre oldu ki bunlar geleli.
Evet, bunu
Hatta işte bir ay falan olmuştur yani.
sen uzak dur. <laughs>
Sakatlamayız.
Kameraya bile bakasımız yok, biliyor musunuz?
Var var, kamera iyidir ya.
Şimdi yazarsınız kameraya bakmıyorsunuz. Yok enerjiniz düşük. Yok şurasını beğenmedik falan. Beğenmeyeni var ya.
Ya bu arada videoyu izlemeden önce hemen kanalımıza abone olun.
Evet.
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayınca tadı tuzu olmuyor bence. He?
E, olmuyor ya.
Çekiyorsun ama bir keyif almıyorsun.
Hiç. Aa, cüzdan almışım.
<laughs> Çok şaşırdım. <laughs>
<laughs> Hakikaten iyiymiş ha.
Bu MagSafe cüzdan diye geçiyor herhalde. Telefonun arkasına mıknatısla yapışıyor.
Evet.
İçine kartını falan koyuyorsun.
Ama bayağı kaliteli ya.
Güzel duruyor. Deri.
Evet.
Oo, o gerçek deri.
Çak, çakmak tutalım mı? Şöyle göstereyim şunu. Ve lo- logolu yani.
Gösterdim mi?
Bu da çok ucuzdu. Bunların linklerini bırakırım ya. Videonun altında bunların.
Evet, açıklamalar kısmına e, aldığımız yerden linkini bırakırız.
He. Bunlar
Kısa sürede geliyor gerçekten.
yani iki haftada gümrük vergisi falan hiç uğraşmıyorsunuz artık.
Aynen, içinde alıyorsunuz gümrük vergisini.
Hani on, onları direkt ayarlamışlar artık. Ama çok kaliteli duruyor bence yani. Kullanılabilir bir şey. Ben
Hem de Aras Kargo ile geliyor ha. Böyle de bir şey var.
şimdi hiç sormuyorsun niye bu rengi aldın diye.
Niye bu rengi aldın kuzen?
Orijinal cüzdanım da bu renk.
Ha.
Bir tane de bu renkte kılıf aldım.
Bakalım göreceğiz şimdi hepsini.
Bakalım. Hadi.
Neler almışsın? Nedir kuzen?
Aa, bu şey araç şarjı.
Hmm.
MagSafe'li yine.
Araçı takmak için o şeylerin oluyor ya, peteklerine.
Birazdan telefonu açınca da deneriz. Ha, aynen. Şöyle mandallı bir, bayağı da sertmiş.
Dur bakayım şu yapışıyor mu?
Havalandırma kanallarını oraya tutturuyorsunuz.
Ha.
O da ona yapışıyor. Bunu da arkasına sıkıyorsunuz. Birazdan telefonu açınca sağlamlığını da deneriz bunu. Şöyle bir kablosu var. Bir tarafı U S B, bir taraf Type-C.
Üst kalite diye geçiyor bu da. Bu da ama hani
Bana çok kaliteli gibi gelmedi ama.
üç yüz dört yüz liralık bir şey gerçi de.
Evet, biraz sesler falan <laughs> geliyor içinden.
Ya işte Çin malı. Ama Type-C yapmışlar ya. Bu, bu iyi bak aslında Type-C.
Şarj etmek için kablo kullanıyor tabii doğal olarak.
Tabii canım. Ya bunu kablolu arabanın U S B çıkışına takıyorsunuz. Telefonda direkt oraya tutturuyorsunuz da ona da bakarız artık şeyde.
Evet.
Ya bunu
Biz de aldıklarımızı öyle abartmayı sevmiyoruz arkadaşlar. Adam alıyor böyle harikaymış, çok beğendim falan, mükemmel falan, gerek yok.
aa,
Neyse o ya. Değil mi?
yani öyle çok çok mükemmel, çok mükemmel olduğunu söyleyemeyiz yani bunun.
Telefon da öyle. Hiç abartmayacağız yani.
Baksana şuna <laughs> anasını satayım.
Harikaymış ya, ben aşırı beğendim falan.
Aa, inanılmaz. Baksana, o burada takılıyor buraya.
Bak. Burada bir şey yazıyor. Please don't show any photos falan fişman.
De biliyorsun, yabancı dil.
I call it my school is really the call night. The first thing you have called.
Şöyle bir kutusu var. Bu da deri. Kuzen sen deri falan sevmezdin böyle şeyleri ya.
Sevmezdim de bir değişiklik olsun dedim ya. O kadar pahalı telefon alıyoruz arkadaş yani.
Evet.
Buna yakışır bir şey olmasını istedim ya.
İçi güzel, yumuşak. İçi de deri. İçi dışı deri lan bunun.
Her yerine deri koymuşlar. Evet, iyi yapmışlar. Bakayım ya, şunu çok merak ediyorum.
Bu da MagSafe'li ve
İkisi farklı satıcılardan aldım ikisini. İkisinin de şeyi rengi tutuyor mu?
tamam, ona bakacağız da önce şu ürüne bakalım. Arkadaki logo yalnız şey, hani böyle burasının farklı bir zemin olmasını beklerdim.
He.
Logo görüyorsunuz. Çizgi halinde geçmişler üzerinden.
Ya bunda bak şey yapmışlar. Aynı bunun gibi olsaydı belki daha iyi olurdu.
Aynen, evet. Şöyle gösterelim.
Bu içeriye içeriye doğru göçmüş.
İkisinin arasındaki farkı. Umarım görüyorsunuzdur. Sinematik mod çekiyoruz şu an. İşte buraya baskı yapmışlar. Bu bir çizgi atmışlar üstüne. Şöyle gösterelim. Koyunca. Şöyle bir görünüm olacak. Kullanırken nasıl olur bilmiyorum kolaylık anlamında ama bunu takarken bu çıkıyor direkt.
Ya çok çok kullanacağımı zannetmiyorum ama belli de olmaz yani.
<laughs> Neyi aldın acaba?
Bakacağım işte.
Bunlardan hangisinde ne var biliyor musun?
Valla şunda şarj istasyonu var galiba. Onda da kılıf var yine. Amazon üzerinden biliyorsunuz Fark Almanya'dan, İngiltere'den bazı ürünleri satın alabiliyorsunuz. Hiçbir şeye karışmıyor.
Evet.
Şimdi
Bunda bir ekran koruyucuyla bir kılıf var herhalde.
evet. Bu ekran koruyucu şöyle bir özelliği var.
İki paket bu.
Hani hem iki paket hem de kolay yapıştırabilmen için arka taraf şeyi var. Bir tane bunun aparatı var.
Ha, aparatı var. Ondan ağır.
Aparatıyla ortalıyorsunuz. O şekilde takıyorsunuz. Yani bu telefonu aldıktan sonra ebenizin şeyini, filmini gördükten sonra <laughs> al diyor arkadaş, bunu da koyun diyor. Ya kılıf, o kılıfı da çok merak ediyorum. Şeffaf bir kılıf.
Satılık deri kılıf var. <laughs> Bence onu gönder gitsin.
Aynen. Şimdi şeffaf kılıfta da şöyle bir özellik var. Askeri sınıf darbelere karşı koruyucu bir kılıfmış.
Evet, bu güzelmiş ama. Biraz kambur duruyor da.
Ya o askeri sınıf ya biraz çok be, be, <laughs> beline sopa vurmuşlar.
<laughs> Çok ezmişler bunu. Ama güzel. Kaliteli.
Bak. Bakayım şu yapışacak mı ya? Bu, bu- bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Aldık yani. Ee, işte bu. Şunu da dener misin?
Ee, işte bak. Sağlam yapıştı. Şöyle hızlıca hemen şeyi de açalım.
Şöyle yapayım mı? Heh, çok zorlayıcı <laughs> düştü.
<laughs> O kadar, o kadar zorluyorsan düşsün zaten.
Ama, ama, ama baksana bunda
Hiç tutmuyor ya. Kamera koruyucuları. Şunları şöyle göstereyim size. Bunlardan da iki tane var. Aa, film bunun içinde hazır takılı duruyor zaten ya.
tabii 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 hazır hazır. Oraya takıyorsun.
Ha, bunu telefona oturtuyorsun. Oradan ortadan basıp yapışıyor zaten direkt.
Evet.
Bu da böyle bir ürün. Şuradan ortası boşluk, bastığınızda zaten ses geliyor.
Ya
Ve son kutu. Çok hızlı gidiyoruz bugün gördüğünüz gibi.
hemen hemen hiç şeyimiz yok. Fazla vaktimiz yok arkadaşlar.
Bu da şöyle bir ürün. Şarj standı. Hem telefonu hem saati hem de e, kulaklığınızı aynı anda şarj edebileceğiniz bir ürün. Böyle kutusundan çıkartalım bakalım. Kablosu ve
Gerçi bu da Type-C Type-C olsaydı çok iyi olurdu da artık bütün adaptörler Type-C ya.
evet.
U S B'ler pek kalmadı ama U S B'ye Type-C yine kullanılabilir.
Bunda iki giriş var. Niye böyle?
Birisi çıkış bunun.
Hmm.
Aynı zamanda çıkıştan da bir kablo bağlantısıyla şey yapabiliyorsun. Alabiliyorsun onu.
Evet. Aynen. Bu da böyle bir ürün. Ayaklı. Şuraya saatinizi koyuyorsunuz.
Bakalım onu da tutuyor mu ya?
Şuraya da
Ha, o da tutuyor, evet.
evet. Şu şekilde oluyor.
Şu altta da e, kulaklığınız varsa kulaklığınızı koyun. Kulaklığımız da var aslında. Böyle bir ürün. Bunu da takalım elektriğe, bir deneyelim bakalım. Şurada etiketi falan var.
Telefonu açtıktan sonra bakalım bence.
Aynen öyle yapalım. Telefonu açtıktan sonra al saatini. Ve geldik bütün bunların <laughs> sebebi.
Sebebi. Yani aldık bunları, bu kadar şey almışız, telefon almadan olmaz dedik.
Evet. iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altılık yurt içi.
Aç hadi aç.
Buyur sen aç bunu da.
Aç aç sen aç.
Aç sen aç.
Aç sen aç.
Hadi, hadi lütfen ya. İki tane var zaten oğlum. Birini sen aç, birini ben açayım hadi.
Yo dur açma o zaman.
Niye?
Açmayalım ya.
Dur açmayalım. Çok heyecan yaptım.
Ye.
Belki geri göndeririz ya.
Açıyoruz mu?
Hakkı, Hakkı, Hakkı Kalkan gibi.
Açıyoruz bak.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyız şu an.
Aman heyecan.
Zırnık kadar heyecan yok vallahi. <laughs>
<laughs> Açtık işte. Telefon arkadaşlar yani bildiğiniz on üçün bir üstü.
Aşırı heyecanlıyız. Evet, ilk kez karşılaşacağız. Oo, mükemmel.
Oo, renge bak.
Ne lan bu kameralar eşek kadar.
Harikaymış. Ya
Evet, kutusundan çıkıyor. Böyle allayıp pulluyorlar, hiç yapamıyoruz lan bunu biz.
e, biz beceremiyoruz arkadaş.
He.
Biz düz insanlarız ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Mükemmel.
İnanılmaz.
Kenarları çok çizilir bunun.
Baksana bir de kablo var sadece, başka bir şey yok galiba.
Evet.
Ama kameraları çok büyükmüş ya.
Şöyle gösterelim ürünü. Gördüğünüz gibi. Kameralar kot pantolon cebine girerken falan takılabilir biraz.
İşte o yüzden o kadar kılıf mılıf aldık ya, bir şeyler aldık ya hep.
Baya baya çıkıntı. Kılıf aldın da kameraların üstüne bir daha koruma aldın.
Ama
Onlar yine dışarı çıkacak.
daha da dışarıda böyle. Yapacak bir şey yok.
Ama rengi biraz farklıymış hakikaten. Beyazdan farklı.
Ha, mat. Mat bir rengi var ya.
Arkasında film var gibi bir şey sandım ben. Olur ya böyle bir koruyucu film.
Ee, buzlu cam.
Aynen. Bu sesi dinletme nedir? Onu ben anlamadım yani. Ne sesi bu?
Bak şimdi dur dur.
<laughs> Ne oluyor lan?
Duydunuz mu sesi? A S M R. Çok enteresan.
Evet. Şimdi şey yapıyorum.
Kapatıyoruz iadeye. <laughs> Hemen gönderiyoruz böyle.
iPhone on dört Pro Max'in güç tuşuna basıyoruz.
Basmayalım. Ekranlı koruyucuları takalım mı? Sonra mı şey yapalım? Hiç parmaklamadan
<laughs> Ya açılmazsa.
açılmazsa ekran koruyucuyla göndeririz.
Yapıştıralım mı önce?
Aç ya. Aç ondan sonra. Ama hiç ekrana dokunma. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl yapacaksın o işi?
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Ekrana dokunmadan şey yapacaksın işte. Açacaksın yandan.
O zaman hemen yapıştıralım. Bir hiç dokunmadık ekranına.
Yandan. Ay, açılacak mı diye dedin ya.
Ya boş ver, açılır.
Ya açılmazsa?
Açılmazsa önemli değil, bir tane daha alırız ya. Onu böyle rastgele yapıştıralım biz.
Evet.
Zaten büyük.
Yamuk yapıştırdım ama idare etsin artık.
Bir şey olmaz ya.
Tamam, bunu böyle yapıştırdım diyor.
Ondan sonra kaldır diyor orayı.
Bu daha çok ses yaptı ya. Şeyinden.
Tamam oldu.
Evet, bence gayet güzel. Işıkta şu an bakıyorum.
Evet.
Hiçbir şey gözükmüyor. Bunu yalnız
Arkasında bir etiketi var onun. Arkadaki. Onu kaldıracağım.
step bir diyor arkadaşlar. Bunu kaldırıyoruz. Burada bir hava kabarcığı var ama inşallah bununla alakalı değildir.
Ö- ön taraftan olabilir o.
Step iki telefonun altı üstü neresi ya? Hmm, şu.
Bu üst tarafına gelecek şurası. Top diyor zaten, üstünde de yazıyor.
Evet.
Direkt takılacak zaten. Çıt çıt diye ses çıkacak yanlardan. Heh.
Evet, şöyle yanlardan bastırdığınız zaman oturdu zaten yerine. Kamera da arkada yamukluk yaptığı için düz bir zemine de koyamıyoruz telefonu. Şöyle yapalım. Heh, daha, daha düz oldu. Şimdi ortasından bastırıyoruz herhalde şöyle.
Yukarıdan aşağıya.
Peki sonra üçüncü hamlemiz neymiş?
Şurada bir yerde bir etiketi olacak onun. Onu çekmemiz gerekiyor.
İlk, <laughs> ilk çektiğimiz etiket olmasın ha. Yapışmış.
Ve gayet de güzel yapışmış.
Hayatımda yapıştırdığım en güzel ekran koruyucu oldu sanırım. Şu an tam detaylı gösteremiyoruz size ama gerçekten dört dörtlük yapıştırmış.
Şuradan göster çekeyim mi?
Evet, istersen bir çekelim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kılıf şöyle kenarlarından da göstermeye çalışalım. Şöyle ışıkta bakın. Gerçekten dört dörtlük yapıştırdı.
Hani hizalamaya falan hiç uğraşmıyorsunuz.
Aynen. Hiç yapıştıramam diyen yapıştırır.
Bence de.
Ben çok beğendim ya. Güzel. Çok güzel yapıştırdı. Dedim korktum tekrar kalkıyor havaya diye ama o yapışmış bile zaten. Bence çok kaliteli. on dört Pro Max'iniz varsa hiç düşünmeden alın. Onlar komple üstüne geçme mi yoksa
Komple üstüne geçme.
kameralar bu kadar büyük olunca bence ilk alınması gereken. Oo.
Büyüktü, daha da büyük oldu.
Kocaman oldu. Bakar mısın ya? Resmen modifiye ettik telefonu ya. Şöyle bir ürün oldu arkadaşlar.
Bir de kılıfı da takalım madem hazır başlamışız.
Şunu takalım bence.
He, onu tak evet.
Bu kılıf da bunu uyacak mı, uyacak mı birbirine?
Beraber satıyorlarsa uyar mutlaka ya. Gerçi
Aynı marka mı ikisi?
değil, aynı marka değil diye unuttum onu.
Telefon da bu arada açıldı. İster istemez güç tuşuna bastık.
Aa, bütün büyüyü bozdun ama ya. <laughs> Bütün büyüyü bozdun.
O güç tuşuna basma şeyini arkası baya baya kapandı hacı. Kameralar artık göstermez senin. Gördüğünüz gibi.
Kutu içeriğine bakmadık hiç bunda. Oo, şey varmış bak. Kablo. Yakında şarj kablosunu da çıkartırlar.
Evet, zaten başka da hiçbir şey yok içinde değil mi?
Yok.
Burada kurulum ayarlarını gerçekleştiriyoruz. İnternette milyon tane videosu, videosu olan.
Yani.
Yani biz bunu zaten amacımız iPhone on dört alalım da kutu açılışı yapalım değildi.
Ya kutu açılışı, aks he.
İhtiyaç vardı, aldık. Almışken de çekelim dedik. iPhone'un etkinleştirilmesi birkaç dakika sürebilir diyor. Bu süre zarfında biz de
Ya aslında şey mi alsaydık diye düşünüyorum bir ara.
ne?
Böyle ara ara. Birkaç yorumda da okudum ben bunu. Çok büyük falan diyorlardı. At, satmayı, satıp da Pro'sunu alsak falan daha iyi olurmuş keşke diyorlar.
Ha, evet.
Yani biz de öyle, öyle bir düşünce içerisine girebiliriz gibi geliyor bana.
Olabilir.
Bakacağız artık, biraz kullanalım da.
Buna yalnız kablomuz yetmez, bizim kendi kablomuzu kullansaydık ya, uzun.
Evet, onu kullanalım.
Evet, şöyle göstereyim hemen. Şurada kırmızı bir ışık yanıyor arkadaşlar. Evet, kırmızıya döndü şu an. Herhangi bir ürününüzü şarja bıraktığınızda ışık rengi değişiyor. R G B şeklinde orada bir farklı renkler. Bizim arkamızdaki renklere kombin oldu. Bakar mısın aşağı?
Oo.
Çekince kırmızıya dönüyor. Şarj edeceğim bir ürün koyduğunda şimdi değişecek.
Evet.
Kırmızı. Güzel. Severim böyle ufak tefek detayları.
Tak bakalım. Telefonda koyalım. Oh.
Evet, gördüğünüz gibi hemen şarja başladı. Alttaki ışık bu sefer farklı yandı. Yeşilli turunculu. Evet. Böyle bir ürün arkadaşlar. Almak isterseniz satıyoruz.
on beş dakika sürecekmiş.
Tamam.
Tamam, biz aktarmaları yaptıktan sonra
Aktarma olayı bitsin. Tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar. Kısa bir moladan sonra ee,
kaldığımız yerden devam ediyoruz.
devam falan etmiyoruz. Kapatıyoruz ya.
<laughs> Bu kadar ya. Telefon burada, aksesuarlar burada. Şu kullanılabilir. Şu muhtemelen kullanılmayacak. Ama
Şurada adayı görün siz de.
he,
O çok meşhur ada. Çok lazım. Ada işte.
Kurulumunu tamamlamadık çünkü iCloud'dan yükleme istedi. Bayağı uzun sürecekti. Ayrıca telefon güncelleme istedi. Telefonu güncelledik falan. Hepsi üst üste olunca bayağı bir vakit kaybı olacaktı.
Vakit, evet.
Ee, yaklaşık yüz gigabayt kadar, altmış gigabayt mıydı? altmış yetmiş gigabayt kadar da bir, e, diğer telefondan aktarılacaklar var.
altmış altı.
O da bayağı zaman alıyor. O yüzden vazgeçtik ya. <laughs> Yapmıyoruz arkadaş.
Tamam, bunu kullanmayacağız zaten bu telefonu. <laughs> Aldık.
Takoz gibi lan.
Çok büyük ya hakikaten.
Evet.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Yani cihaz bu.
Yani
Merhaba, Türkçe falan hep aynı hikaye işte. Değişen bir şey yok. Almayın.
yani on üçten ya şöyle bir şey olabilir.
Almayın, aldırmayın arkadaşım.
Hani on birden tamam geçilebilir belki ama on üçünüz varsa on ikiniz varsa bence alınacak bir telefon değil.
Evet.
En azından şimdilik. Hani, e, belki on beş on altılar çıkınca olabilir diye düşünüyorum ama
Ölmez sağ kalırsak.
zaten onlarda da bir fark yok herhalde kasa bakımında.
on altıda kasayı tekrar yuvarlatmayı düşünüyorlar. Ada küçülecekmiş biraz.
Yani o, o zaman da tekrar <laughs> on bire döneriz.
Ada, ada biraz küçülecekmiş. O ekran adası. Ayrıca yüzde otuz iki iyileştirilmiş kamerayla gelecek.
Evet. Ve pil batarya kapasitesi de aynı şekilde yüzde yirmi sekiz iyileşecek.
O yüzden onu bekleyin. Yani içindeki kabloyu çıkaracaklar.
Yani,
Çevreye daha çok zarar vermemek adına.
yani belki kutu
Ama daha büyük kutularda <laughs> kablo satacaklar size.
yani belki kutuyu da iptal edebilirler.
He, o da olabilir ya.
Po-, yani poşet
Poşette verirler. Çevre, <laughs> çevreye daha duyarlı. Kese kağıdını koyarlar.
kese kağıdına sarıp da verebilirler yani. Olay bu arkadaşlar. Dünyanın en pahalı, yani canımızı sıktı bir de.
Evet, enerjimizi de düşürdü yani iyice. Hiç, hiç yani abartacak bir şey yok yani. Çok sıkıcı.
Bir de şeyi düşünsene, dünyanın en pahalı telefonunu aldık şu anda.
Yani şu meşhur YouTuber'ların böyle abartmaları var ya.
Ee, dünyanın
İşte çok heyecanlıyım. Abi mükemmel ya falan filan. Hiçbir şey, hiçbir şey ekstrası yok yani. Hiç, hiçbir şey katmadı bize.
evet.
Ne kattı sana? Eksilttiği çok da.
Yan oturuyor, fark etmiyorsunuz mu? <laughs> Güzel oldu ama ya. İyi işte. Siz de gördünüz, biz de gördük.
Sizin yerinize biz alıyoruz, siz almayın diye işte sırf.
Ee,
Hele şu deri şeyleri sakın. Aman ha.
sakın almayın ya. Ya bak bak şu kullanılır ya.
MagSafe özelliği falan kötü çok. O kullanılır aynen.
Ya böyle spora mipora çıkacağınız zaman bir kimlik, bir, bir kredi kartı koyup içine arkasına yapıştırabilirsiniz ve gayet de sağlam tutuyor bu ama aynen.
Evet. Hani yanınıza cüzdan falan almayacağınız, al, almak istemediğiniz bir gün düşünün spor kıyafetlerle.
Ama şu hani natürel deri diyor ama
Evet, gerçek deri ama kullanışlı değil ya.
değil.
Neyse arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.